Evet, kısa bir reklam arasından sonra. Evet Sayın Akdoğan, neydi o açıklayacağınız rapor?
Şimdi bakın, çok kısa başa dönersek bu anayasa bizim ülkemizle ilgili, ülkemizin 70 milyona ilgilendiren bir şey.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti bağımsız bir devlet. Ya şu bağımsızlık ülküsünden hiç vazgeçmememiz lazım. Birinci sarılacağımız şey bu. Ama bizi şekillendirmek, dönüştürmek isteyenler de manipüle edip işte terörü kaşıyarak, başka şeyi yaparak falan Türkiye'de bir değişimi sağlayıp burayı sömürme emelleri içindeler her zaman. Bunun örneklerinden bir tanesi. 2007 ve 2009 yıllarında Atlantic Council diye Amerika'da bir kuruluş var. Bunun da röportörlerinden bir tanesi David Phillips.
Hı hı.
2007 yılında bir rapor hazırlıyor bu David Phillips. 14 tane kişi katılıyor. Türkiye'den bu heyetin içinde bir kısım Kuzey Irak'tan var, bir kısım Kürt yurttaşlardan var. Ama kimin katıldığı belli değil. Altında da diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin işte İçişleri Bakanlığı'na, MİT personeline falan da teşekkürler eden bir rapor. İngilizcesi var, istenirse veririm.
Hı hı.
Şimdi bu raporda çok ilginç. Burada ne yazdığını aynen okumak için okuyorum sizlerle. Bakın, katılanlardan bir tanesi Norveç'in Washington Büyükelçisi ve Norveç hükümeti bunu finanse ediyor. Diyeceksiniz ki Türkiye nereye, Norveç nereye, anayasayla ne ilgisi var? Ama bak, madde 1. Türkiye Kuzey Irak'taki askeri mücadele yaparak PKK'yı tasfiye etmemelidir. Aynen böyle yazıyor İngilizce rapor. 1. 2. Bu meseleye müzakere yolu ile çözüm bulunmalıdır. Şimdi bugüne bir bakın. 3. PKK'lar için genel bir af çıkartılmalıdır. 4. Anayasa değiştirilmelidir.
Allah Allah.
Şimdi bakın. Peki Türkiye Anayasası'nın değişmesi sana ne? Sana ne ya?
Onlar da biliyorlar darbe anayasası olduğunu demek ki.
Sen kimsin? David Phillips kim? Ha şimdi burada bir şey var.
<laughs>
Bunu çok böyle masumane, ya ne yapalım canım oldu diyemezsiniz. Peki burada bir eleştirim var. 10 Nisan 1998'de İngiltere ile İrlanda Cumhuriyeti bir anlaşma hazırlıyor. Kuzey İrlanda isterse İrlanda'ya bir anlaşmayla dahil olacak. Bizim buradan temsilcilerimiz gidiyor meclisten Belfast'ta bu projeyi incelemeye. Ne alaka? Yani anayasa değiştireceğiz ya. Gidin Alman anayasasını inceleyin, Amerikan anayasasını inceleyin yani Batı'da. Ama bunu niye inceleyin? Bizde ne alakası var bunun? Yani Kuzey İrlanda İngiltere'den ayrılacak, İrlanda'ya tahakkuk edecek böyle bir anlaşma var, o anlaşmayı incelemeye gidiyorlar. Dolayısıyla bunu çok böyle masumane bir anayasa değişikliği var. Efendim ezilenler var, sömürülenler var, emek sorunu var. Türkiye'de bunları çözecek bir anayasa düzenleyeceğiz. Olanağı yok. Hukuk tarafını değiştirdik.
Özgürlüklerle ilgili taraflarını da değiştirdik. Kişisel hak ve özgürlüklere ilişkin, kişisel verilerin konulmasına ilişkin, çocuk haklarına ilişkin değiştirdik. Ne kaldı ben merak ediyorum. Baktım ben bu anayasaya buraya gelirken.
Hı hı.
Yani 174 tane maddeden değişmiş değişmiş 85 tanesi kalmış 80 tane. Ha şu tarafına katılıyorum. Hiç onda hemfikiriz. Doğruya doğru. Böyle yamalı bohça gibi orasını bırkala burasını bırkala bir bütünselliğini kaybetmiş.
Hı hı.
Ama sonuçta geriye kalan önemli maddeler var. İşte bu maddeler üzerinde hassasiyetimiz bizim devam ediyor Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi de aynı hassasiyetleri savunuyor ama sonuç itibariyle sizin de açıklamalarınızda aynı hassasiyetleri savunduğunuzu söylüyorsunuz.
O güzel canım, ben bunu Sayın Başkan'da duydum, sevindim yani.
Ya şöyle, ben bu temel konularda bizim farklı düşünmemiz söz konusu olamaz.
Hı hı.
Mesela bu anayasada bu devletin cumhuriyetle yönetilmesiyle ilgili bir kimsenin bir eleştirisi kesinlikle olamaz. Bu ana konularda başkentimiz, dilimiz, bayrağımız, bunlar hepsi kutsal konular. Yani hiçbir sorun yok buralarda ama bir sorunumuz var bakın. Yani ıskalamamamız gerekiyor. Bu büyük 2023 hedeflerine ulaşabilmenin yolu da buradan geçiyor. Biz kendi enerjimizi ortaya tam olarak çıkaracak şekilde sistemi düzenlememiz gerekiyor. Mesela bu otoriter, yasakçı ve vesayetçi bir anayasamız var bir daha. Bu kesin yani. Kısmen giderildi ama daha hala o özelliği devam ediyor. Bu yasakçı özelliği toplumun potansiyelini engelliyor ortaya çıkmasını. Şimdi burada <clears throat> mesela temel ilkeler konusunda çok güçlü ifadelerin yer alması konusu gerekiyor burada. Temel ilkeler hem devlet yapısıyla ilgili hem birey özgürlükleriyle ilgili. Bunlar, bu komisyonlar bence çok düzeyli bir şekilde bu işi tartışacaklar. Ve devletin milletin emrinde olduğu konusu o anayasanın ruhunda hissedilmesi gerekiyor. Bakın, devletin milletin emrinde olduğu hususu. Şu anda tam tersi bir anlayışla düzenlenmiş bir anayasadır bu. Ve sadece hesap soran değil, devlet aynı zamanda hesap veren bir devlet istiyoruz. Bu millete dönüp harcadığı paranın hesabını veren bir devlet istiyoruz. Şeffaf, hesap verebilir. Bunlar anayasada bence en önemli başlıklar olacak. Ve de Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği, yani hiçbir ideolojinin mührünü taşımaması gerekiyor. Yani bu ideolojiler bu anayasada bir şekilde yer almaması gerekiyor. Böyle tarafsız, ideolojisiz bir anayasa olması gerekiyor. Bu çok önemli. Ben herkesi kucaklayan, böyle kimseyi dışlamayan, ötekileştirmeyen bir anlayışın bizi daha güçlendireceği kanaatindeyim. Yani şu anda handikap gibi, risk gibi algılanabilir bazı şeyler ama bence daha kucaklayıcı. Yani herkesi içine alan bir yapı kurmamız gerekiyor. Onun formüllerini, yeter ki iyi niyet olsun. Taraflar iyi niyetli olsun. Ben BDP'nin yaklaşımlarını son derece yanlış buluyorum. Bu süreci torpillediğini düşünüyorum. Bu son dönemdeki gelişmeler de bu anayasa çalışmalarının engellenmesini amaçlamaktadır. Bu anayasa önemli bir mesafe alındığında bence terörün de beli kırılacaktır. Birçok gerekçesi ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla bunu bu anlayışla sürdürmek lazım. Zordur, sabır ister ama kararlılık ve cesaret ister anayasa yapımı. Ben ne kadar çok tartışılırsa kutuplaşma ortamının giderileceğini ve aklı selimle bir karar alınacağı kanaatindeyim.
Sayın Akdoğan, bu kurucu meclis konusunda gerçekten bilgi sahibi misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Ya ben şimdi bakın o biraz daha bahsettiğim Belçika mesela 1831'de yapılan anayasa, Almanya'daki aynı, Japonya biraz daha farklı olmak üzere anayasada topyekün anayasanın değişmesine ilişkin bir madde yok. Şimdi benim tabii sözlerimden ya ille bir darbe olsun da darbeden sonra kurucu meclis oluşsun gibi bir anlayış yok. Buradaki felsefeyi ortaya koymak istiyorum. Tabii ki seçilmiş milletvekilleri halkın oyuyla seçilmiş ama kurucu meclis dediğimiz, yani anayasa yapacak meclisin bütün katmanları kapsayacak, sadece anayasa yapmak üzere çalışan bir meclis olması lazım. Biraz evvel söyledim. Şimdi daha önce 2010'da da referandum öncesinde ne dendi? Bütün meslek odaları, sivil toplum örgütleri, bütün katmanların görüşlerini alacağız. Ya emeklilerin görüşleri yansıdı mı oraya? Yani bu iki tane toplantı yaptık biz kardeşim, onlardan görüş aldık. Gönderin bize bir yazı dedik. Öyle çalışma yapılma şansı yok bunun. Biraz evvel de söyledim. Anayasalar bütün dünyada böyledir. Toplumsal mutabakat metinleridir. Yani anayasaya baktığınız zaman siz kendiniz emekliyseniz kendinizi orada göreceksiniz. Bu benim anayasam diyeceksiniz. Örneğin meslek odalarının bugün geldiği konumda ben şunu sormak istiyorum. Ne olacak? Meslek odaları bugün dernek statüsüne dönüştürüldü. Uzmanlık alanından çekildi, denetim mekanizmalarından uzaklaştırıldı. Hem de neyle? Kanun hükmünde kararnameyle. Ne olacak bu anayasada? 6235 sayılı, 132 sayılı anayasadaki meslek odalarının işlevleri, bağımsız denetim kurumu olma işlevleri yeniden verilecek mi?
İşte o çalışma.
Verilecekse niye bu kanun hükmünde kararname çıkartıldı da bu haklar geriye alındı? Ta 82'den beri. Kaldı ki 82 anayasasını biz dava ettik. Sayın Yalçın Bey çok iyi hatırlayacak. Sanıyorum 96'da meslek odalarının siyaset yapma yasağını 96'da biz değiştirdik.
Siyaset yapma yasağı vardı meslek odalarına. Yani öyle gerici bir anayasaydı bu. Şimdi dolayısıyla o kurucu meclis dediğim şey sadece bu konuya odaklanmış ama toplumun bütün kesimleri, iş adamları. Yani ticaret sanayi odalarından, meslek odalarına, sivil toplum örgütlerine, emeklilere, askere, polise kadar herkesin olacağı.
Yani özür dilerim, darbe olmadan, savaş olmadan
Ya öyle bir şey olabilir mi ya?
İşte kurucu meclis nasıl olacak?
kurucu meclis, kurucu meclis önereceğiz o zaman. Şu anda önerebilir miyiz?
Şimdi bak, şimdi bakın, şunu yapabilirsiniz.
Onu yapalım yani.
Bak şunu yapabilirsiniz.
Tamam.
Burada bu anayasanın çok özellikli ve ihtiyaç olan maddelerini değiştirme yetkisi var. Anayasanın bu maddeleri yetmiyorsa yasalar yetmiyorsa anayasayı değiştirebilirsiniz. Ama bizim mevcut yasalarımız uygulamada yaşama geçmezken siz çok ideal bir anayasayı hükümet eliyle yaparsanız ki çoğunluk sizde, her zaman bu çoğunluk ve iktidar yetkisini kullandığınızda biliyoruz biz 2002'den beri. Dolayısıyla böyle bir kuşku içindeyiz. O benim kurucu meclis dediğim, evet, 61 anayasası öyle yapılmıştır. 24 öyle yapılmıştır. 21 anayasası meclis anayasasıdır. 24 anayasası Cumhuriyet anayasasıdır. Cumhuriyet kurulmuş hemen akabinde
Hı hı. Anayasa
Bu da
anayasasını yapmış.
yapılmış.
Türkiye Cumhuriyeti'nin İstikbal Anayasası olacak.
61 öyle yapmış.
O İstiklal Harbi sırasında
Oo.
Bakın
Çok çok iddialı.
1923'te İstiklal Harbi vardı.
<laughs>
Yani
Şimdi burada İstikbal.
Evet.
şimdi bakın biz anayasa yapmakta gerçekten çok birikim olan bir ülkeyiz.
<laughs> Güzel.
İlk anayasayı 1876'da yaptık.
Evet.
30 gün sürdü biliyor musunuz? 30 gün sonra padişah attı çöpe, 30 yıl istibdat. Ondan sonra biraz evvel bahsettim 21 anayasası.
Evet.
24 anayasası çok önemlidir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyen bir anayasa.
Tamam. Evet.
61 anayasasını siz pek beğenmiyorsunuz ama biz diyoruz ki özgürlükler açısından çok önemli, özgürlükçü bir anayasadır.
Evet. Daha iyidir. Tabii tabii doğru.
Neden? Çünkü hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Ancak o hakimiyeti kullanan meclis iradesi eğer yanlış kullanmaya başlarsa oligarşik bir devlet anlayışına dönüşür. Dolayısıyla onu ne denetleyecek? Yargı denetleyecek. Kim denetleyecek? Yürütme, yasama, kuvvetler ayrılığı.
Ama yine kurucu meclisi tam anlatmıyor değil mi?
Şimdi doğru bir anayasa. Anlatıyorum işte.
Aynen öyle.
Yok.
Orada anlatıyorum.
<laughs>
yalnız
<laughs>
Evet.
Sayın Başkan anayasa konusunda çok iddialı bir şey söyledi.
Anlatıyorum.
Yani şu an
İstikbal Anayasası.
İstikbal.
İstikbalimiz yani.
AKP'ye karşı gelme, AKP'ye karşı siyaset yapma özgürlüğümüz ne olacak Sayın
Evet.
Yok yok. O özgürlük her zaman var.
Başkan?
Öyle.
Yok, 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 yok.
Anayasaya koyacağız onu.
Gerçekten bu özgürlük Türkiye'de şu an yok.
Var var.
Karşı çıkarsan gittin Silivri'ye.
Yok.
Belediyelerde AKP'li belediye ise farklı bir yasa. Buna yürekten inanıyorum ve üzülüyorum.
Tamam.
Ve yine anayasa tabii.